Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Gamzenin El Emeği YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğen butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Bugün sizlere bir müşterimin getirmiş olduğu yazmaları göstereceğim. Hatta bir kısmını oyalamışım, bir kısmı henüz yapılmadı, bekliyor. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Önce şu yazmamızdan başlayalım arkadaşlar. Şöyle güzel bir yazma almış. Reyyan İpek marka bir yazma. Beyaz zemin üzerine kırmızı çiçekler olan çok tatlı bir yazma. Hatta böyle kırmızı ve nar çiçeği tonları kullanılmış yazma da çok hoşuma gitmişti. Buna şöyle ince güzel bir de oya yaptık. Çıtır pıtır. Güzel bir oya oldu arkadaşlar. Yazması da dediğim gibi gerçekten çok şık duruyor. Çok hoşuma gitmişti çünkü yazma yaparken de çok severek yapmıştım o yazmayı. Şöyle bir pembemiz var. Şeker pembe gibi. Böyle tek renk bir yazmamız var. Bu yazmamızda da şöyle iri bir model çalıştık arkadaşlar. Oldukça hoş oldu renkleri. Hem yakıştı hem de çok gösterişli bir model oldu. Şöyle beyaz bir yazmamız var yine. Üzerinde kırmızı çiçekler falan kullanılmış. Kırmızı pembe tonlar, turkuaz tonlar falan kullanılmış. Bu yazma da oldukça hoş görünüyor. Özellikle kırmızının tonuna bayıldım. Ve bunda da motifli bir oya çalıştım. Bu şekilde arkadaşlar. Oyası da çok hoş oldu. Çok severek yaptığım oyalardan bir tanesi bu da. Şöyle bir tane toz pembe bir yazmamız var tek renk üzerine. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir kelebekli oya yaptık buna da. Ve hem renkler çok yakıştı hem de yazmanın tatlı rengiyle çok uyumlu oldu arkadaşlar. Şahane bir çeyizlik model oldu bence.
Bunlar oyaladıklarımız arkadaşlar. Bir de henüz oyalamadığımız, yapmaya vakit bulamadığımız yazmalarımız var. Onları da göstereyim. Şöyle Reyyan İpek bir yazma var. Bu da çok hoş duruyor. Şöyle gri bir yazma var. Bu da Cenk marka bir yazmaymış. Bu yazmamızın markası Cenk. Bu da yine güzel desen olan bir yazma. Şöyle havai fişeği andıran tarzda bir yazmamız var. Spor bir model. Bu da Reyyan İpek marka. Yine Reyyan İpek marka bir yazma. Lacivert zemin üzerine böyle çiçekli, böyle hatta ay çiçeğine benzer bir çiçeği var. Değişik bir yazma ama hoş duruyor. Böyle eşarp tarzında bir modelmiş. Şu şekilde. Şöyle pes pembe bir yazmamız var. Bunda yine tatlı bir pembesi varmış arkadaşlar. Böyle şekeri anımsatıyor. Pamuk şeker gibi görünüyor gözüme. Böyle mor, pembe ve mavi tonlar kullanılmış. Böyle bir yazmamız var. Elimizde şöyle Özgür marka bir yazma var arkadaşlar. Bu yazmayı da ilk defa duyuyorum markayı. Sanırım eski bir marka. Çünkü modelde eski görünüyor. Bir herhalde 10-15 yıl öncesine aittir diye düşünüyorum bu yazmanın. Bunların hepsine yeni örse yapılacak arkadaşlar. Şöyle yine karışık renkli bir yazmamız var.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Zil butonunu açarak da yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün size göstereceklerim bunlardı. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.